Evet arkadaşlar, Özcan Yücel yardım ediyor. Tekne ikinci teknede batmak üzere. Birincisi batmış zaten. Fırtına gönder. Tekne bağlayanları da ilk defa görüyorum ha.
Atlatan yine attı. Zaten şeyi kasık çizmesini giymişe gitmemiş ha.
Sen kurtarma bunu.
Bak adam ne yaptı? Kayığı çıkardı.
Vallahi adam nereye gitti ha? Sahibi orada.
Durmuştur baksana, durmuşlar bırak.
Sahibi orada da. Bu adam bu tekneyi nasıl çıkaracak ki?
Atlatan yine attı. Zaten şeyi kasık çizmesini giymişe gitmemiş ha.
Sen kurtarma bunu.
Bak adam ne yaptı? Kayığı çıkardı.
Vallahi adam nereye gitti ha? Sahibi orada.
Durmuştur baksana, durmuşlar bırak.
Sahibi orada da. Bu adam bu tekneyi nasıl çıkaracak ki?
Hoca daha.